Evet değerli dostlar, bugün Ankara yakınlarındayız. Özellikle Sarıkavak'la Yoncatepe. Aşağıdan bir yol akıyor. Varacağımız noktaya ulaştık. Horozların, tavukların sesleri, ineklerin sesleri. Evet değerli dostlar, bugün Ankara ilinin Çamlıdere ilçesinin Sarıkavak köyü yakınlarındayız. Özellikle Sarıkavak'la Yoncatepe arası diyebiliriz. Buralar muazzam manzaralar. Kar yağmış, biraz erimiş. Şöyle etrafı da gösterebiliriz. Aşağıdan bir yol akıyor. Ve geldiğimiz nokta şuradan aşağıdan geldik. Evet, şimdi bir komşumuza gidiyoruz. Sevdiğimiz birisine. Bugün hava güneşli. Evet değerli arkadaşlar. Sonunda varacağımız noktaya ulaştık. Evet, manzarayı sizlere göstermek istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Aşağıda küçük bir çay diyelim. Çay akıyor. Dağdan gelen çayı belki görebiliyorsunuzdur. Horozların, tavukların sesleri, ineklerin sesleri ve suyun sesi muazzam. Zaten manzaraya eşsiz. Kendiniz de görebilirsiniz. Bulunduğum manzarayı şöyle sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Karın güzelliğini. Sizlere bu yöreye gelmenizi, eski Peçenek evlerini, eski Türklerin evlerini görmenizi, onların geleneklerini ve kültürlerini tanımanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.